Gel aşkım. Aşk olsun sevgilim ya. Resmen hocanın üstüne böyle atladın ya. Ya ciddi bir sakatlık geçirseydi?
<laughs> Hocanın üstüne atlamak ne demek ya? Ne alakası var hayatım? Kaç defa anlatacağım. Ben o şokla oraya havuza doğru yürümüşüm. Adımımı atınca ayakkabı kösele tabii. Taşa değince ben böyle <laughs> dedim, aydım. Onunla alakası var yani. Ben yoksa niye öyle hareketler yapayım? Ha sen demek istiyorsun ki işte kıskandın da falan. Hiç alakası yok. Hiç benim bunlarla hiç alakam yok. Ben yani böyle gizli saklı şeyleri sevmiyorum. Benden gizlemek falan. Yalnız sana da bravo ya. Bana yalan söyledin ha.
Bak hiç sakın bana yalan falan deme. Ben sana bunun açıklamasını yaptım. Ayrıca ben sana sürpriz yapacaktım. O yüzden yüzme dersi aldım, öğrenmeni istemedim. Hepsi bu.
Yakalanacağını da tahmin etmedin tabii.
Etmedim. Nereden edeyim? Ayrıca sen bana doğruyu söyle bakayım. Sen beni salona kadar takip ettin mi, etmedin mi?
Bak şimdi ya. <laughs> Beni takip ettin mi diyor. Ya bunlar nasıl cümleler? Böyle takip makip böyle ucuz şeylerle benim ne alakam olabilir canım? Ben Zeynep'i almaya giderken telefonum çaldı. Dediler ki kartınızı, kredi kartınızı burada unutmuşsunuz. Tamam gelip alayım dedim. Geldim almaya. Bir de ne göreyim? Bir de ne göreyim? Adamın biri sana doğru yüzüyor. Sana yüzüyor. <clears throat> Yani ne umdum, ne buldum ya.
Sevgilim, çok özür dilerim.
Hayır Zeynep'le de buluşacaktık, buluşamadık. Çok, çok ayıp oldu yine kıza.
Evet vallahi çok üzülecek.
Ne güzel de konuşma hazırlamıştım. Tam bizim ilişkimizi anlatacaktım. O işte yine kaldı yani.
Ya gerçekten çok üzgünüm. Doktor bir haftada iyileşirsin dedi. Bir hafta sonra gidersiniz artık.
Neyse artık. Bu hafta bir şekil bakacağım kendime.
Olur mu öyle şey ya? Sana ben bakacağım. Sen iyileşene kadar da hiçbir yere gitmeyeceğim aşkım. Şimdi söyle bakayım bana. Sen ne istiyorsun? Ha? Ne hazırlayayım sana? Ne içersin? Ne yersin?
Vallahi çok bir şey değil. Böyle havuza düşünce tabii su soğuktu. Üşüdüm. Evet, üşüdüğüm için ne bileyim böyle bir ılık bir süt. Ne bileyim yanında böyle el yapımı bir kurabiye. Böyle bir öpücük. Sıcak şeyler yani.
<laughs> O zaman sana ben gel öpücüğünü şimdi vereyim. Gel. Kurabiye için malzeme var mı bakayım?
Hı.
Sütünü de hemen hazırlar getiririm.
Tamam.
Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Tam anneminki gibi ılıklığı, aynı derece.
Koy bakayım ayaklarını şöyle.
<clears throat> Ah. Ah. Hı? Ah bebeğim. Sen olmasan ne yapardım ben?
Ne demek öyle şey olur mu ya? Sen iyileş yeter ki.
Ama böyle yaparsan iyileşemem ki.
Neden?
Hı. Çünkü iyileşirsem gidersin. Hı. Ne oluyor ya?
Kurabiye malzemesi yoktu ya evde, yapamadım hani. Onun yerine dondurma söyledim.
Malzeme vardı ama. Bak ne diyeceğim. Tam da canım dondurma istiyordu biliyor musun?
Hissettim demek ki.
<laughs> Hisli bebeğim benim. <laughs>
Zeynep.
Zeynep mi?
Babam evde mi acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.